Ben Demet Çelebi, Ataturk Üniversitesi Veteriner Fakültesi e, Mikrobiyoloji Kürsüsü'nde doçentim. Aynı zamanda Aşı Uygulama Merkezi'nin müdür yardımcısıyım. iki bin yirmi iki yılından beri bu görevde devam etmekteyim. Benim projem maymun çiçeği virüsüne karşı dendritik hücre egzozom aracılı m R N A aşısının tasarlanması ve bunun da mikrobiyota profillerinin incelenmesi. Biz de tabii ki iki bin on dokuz yılıyla Covid ile beraber başlayan bizim sürecimiz aşı uygulama merkezi de olmak üzere ki TÜSEB projesiyle birlikte başlattığımız bu aşı birimi daha sonra bugünkü rektörümüz Sayın Ahmet Hacı Müftüoğlu ile birlikte ki o, o dönemden de bizim müdürümüzdü ve biz müdür yardımcıları olarak burada altyapı projeleri yaparak TÜSEB, TÜBİTAK projeleri ve e, aynı zamanda A D E P projeleri, YÖK projeleriyle beraber büyük projelerle altyapılarımızı oluşturduk ve donanımlarımızı oluşturarak projeler yaptık, bugüne getirdik. Ve bu pandemi de bize şunu gösteriyor. Biz dün pandemide bir araya gelebiliyorsak bugün bu kadar donanım altyapıyla beraber ve kendi bilimsel donanımımızla bugün de hazır olabiliriz anlamına geldi. Ve bu küçük bir çaplı bir pandemi bile olsa biz bu pandemiye karşı da hazırız. Ekibimizle, donanımımızla, yapacaklarımızla ve bu aşı projesini e, TÜSEB'ten kabul e, alınmasını sağlandı. Böylece yani projemizi yükledik, hazırlandık. Güzel bir projeydi. Aynı zamanda bu projenin bir özgünlüğü de şöyle söyleyeyim, mikrobiyota açısından da önem arz etmekte. Ben bir mikrobiyoloğum ve bir mikrobiyolog da e, ki benim meslektaşlarım da bunu çok iyi bilir ki bugün mikrobiyota çok önem arz etmekte. Bir aşı çok değerliyse aşının oluşturmuş olduğu bir e, verimlilik veya homeostaz dediğimiz e, denge veyahut da disbiyozis dediğimiz bozukluk, bunların arasındaki dengenin nasıl sağlandığı, aşının oluşumundan sonra organizma bunu ne kadarını e, kabul ettiği ve başarılı olabildiğini gösterilmesi açısından da mikrobiyota çalışmaları önem arz etmekte. Biz de bu yönde çok çalışmalar yapmış bulunmaktayız. Projemiz kapsamlı, güzel, özgün bir çalışma. Üniversitemizde bu yönde bize destek veren, bizim bugünlere gelmemizi sağlayan tüm hocalarımıza, başta da Ahmet Hacı Müftüoğlu hocamıza teşekkürlerimizi sunarız. Yapacağımız projeyle de inşallah iyi sonuçlar alacağımıza inanıyoruz.